Merhaba, bu Deniz. 32 yaşında ve ihracatla uğraşıyor. Deniz globalleşmek adına Amazon, eBay, Etsy gibi büyük marketplace'lerde iş yapmak istiyor. Fakat bu hayallerini gerçekleştirmek için aşması gereken birkaç engel var. Yurt dışı ödeme alma sistemleri ve yurt dışı şirket kurulum ihtiyacı. Yurt dışı ödeme sistemleri nedeniyle parasını Türkiye'ye tahsil etmekte problem yaşayan Deniz, bir gün internette araştırma yaparken Global Trust'la tanışır. Artık çok mutludur. Çünkü uluslararası bir danışmanlık grubu olan Global Trust'ın uzman danışman kadrosunun yönlendirmeleriyle kendi şirket kimliğine ve faaliyet alanlarına en uygun yurt dışı şirket kurulumunu yaptırabileceğini öğrenir. Bu kurulumlar sayesinde ülkemizde kullanılamayan PayPal ve Stripe gibi ödeme sistemlerinden kendisi için en uygun olanı Global Trust sayesinde güven içerisinde kullanmaya başlar. Siz de globalleşen dünyada yer almak istiyorsanız bizimle iletişime geçin. Globalleşmek için ilk adım Global Trust.